Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle Türkiye'nin toplu taşıma tarihine damga vurmuş, adeta İstanbul'un sokaklarında yankılanan motor sesiyle bir dönemi simgeleyen Mercedes-Benz O321H ve O321HL otobüslerinin hikayesini konuşacağız. Bu otobüsler sadece sıradan birer toplu taşıma aracı değildi. 1950'lerin sonundan itibaren şehrin dokusuna işlenmiş birer ikondular. Şimdi hep birlikte bu efsanevi otobüslerin teknik özelliklerinden İETT filosundaki yerlerine, hatta günümüze kadar uzanan mirasına kadar derinlemesine bir yolculuğa çıkıyoruz. Hadi başlayalım. Mercedes-Benz O321 serisi 1954 yılında Almanya'da üretilmeye başlandı. Bu otobüslerin tasarımında dönemin ihtiyaçlarına uygun hem şehir içi hem de şehirler arası yolculuklarda kullanılabilecek bir yapı hedeflenmişti. Peki neden bu otobüsler dönemin yıldızı haline geldi? Çünkü dayanıklı motoru, geniş yolcu kapasitesi ve üstün konfor özellikleriyle benzersiz bir deneyim sunuyordu. O321H modeli, kompakt yapısıyla özellikle şehir içi taşımacılıkta devrim yaratırken, O321HL modeli, daha uzun gövdesi ve artırılmış kapasitesiyle şehirler arası yolculukların vazgeçilmezi oldu. İkisinin de ortak bir özelliği vardı: Alman mühendisliğinin harikası olmaları. Hadi şimdi bu efsanevi otobüslerin motorlarına ve diğer teknik detaylarına yakından bakalım. Mercedes-Benz O321H modeli, 5.1 litrelik 6 silindirli OM321 motorla donatılmıştı. Bu motor tam 110 beygir gücünde olup, otobüsün şehir içinde hızlı ve ekonomik bir şekilde hareket etmesini sağlıyordu. 1962 yılından itibaren ise OM322 adı verilen 5.7 litrelik ve 126 beygir gücünde daha güçlü bir motor kullanılmaya başlandı. Bu güncelleme, otobüslerin uzun mesafelerde bile performansını artırdı. O321 HL modeli ise özellikle daha uzun ve geniş yapısıyla dikkat çekiyordu. Yolcu kapasitesi artırılmış, iç tasarımı daha konforlu hale getirilmişti. Öyle ki bu otobüslerde dönemin yolcuları rahat bir şekilde uzun mesafeler kat edebiliyordu. Her iki modelde de tam senkronize 5 ileri vitesli manuel şanzıman kullanılıyordu. Bu şanzıman sistemi sürücülere hem şehir içi hem de şehir dışı sürüşlerde kolaylık sağlıyordu. Ayrıca otobüslerin maksimum hızı saatte 85 kilometreye kadar çıkabiliyordu ki bu o dönem için oldukça etkileyici bir performanstı. 1955 yılına geldiğimizde İstanbul'un toplu taşıma sistemi büyük bir değişime hazırlanıyordu. O yıl İstanbul'da düzenlenen Dünya Karayolları Kongresi için şehre 31 adet Mercedes-Benz O321H otobüsü getirildi. Kongre sona erdikten sonra İETT otobüslerden 11 tanesini satın alarak filosuna dahil etti ve bu otobüsler İETT filosuna giren ilk Mercedeslerdi.
Ama bu sadece bir başlangıçtı. İETT, 1958 yılında tam 50 adet O321HL ve 1959 yılında 25 adet O321HL otobüs daha satın aldı. Böylece İETT filosundaki Mercedes-Benz otobüs sayısı toplamda 86'ya ulaştı. Bu otobüsler kısa sürede İstanbul halkının vazgeçilmezi haline geldi. İstanbul halkı bu otobüsleri sadece bir ulaşım aracı olarak görmedi, onlara bir tür sevgi bağıyla bağlandı. O dönemlerde otobüse binmek bir ayrıcalıktı. Her sabah durakta otobüs beklerken uzaklardan gelen motor sesi insanları heyecanlandırırdı. O 321'lerin kırmızı beyaz renkleri şehrin kalabalık caddelerini süslerken, içerisindeki yolcular günlük hayatlarına ulaşmanın konforunu yaşıyordu. Bu otobüsler soğuk kış sabahlarında sıcak bir yolculuk vaat ederken, yaz aylarında büyük pencereleriyle ferah bir ulaşım sunuyordu. Çocuklar cam kenarlarına oturup dışarıdaki hareketliliği izler, yetişkinler ise işe ya da evlerine rahat bir şekilde ulaşırdı. Bugün bu otobüslerin yalnızca birkaç örneği hayatta kaldı. Türkiye'de özellikle klasik araç tutkunları tarafından büyük bir özenle korunuyorlar. Bu otobüslerden biri 1962 model Mercedes-Benz O321 HL. O hala bir dönemin mirasını taşımaya devam ediyor. Onu gördüğünüzde bir zamanlar İstanbul'un kalbinde nasıl bir yer tuttuğunu anlıyorsunuz. Evet sevgili izleyiciler, bugün sizlerle Mercedes-Benz O321H ve O321HL otobüslerinin inanılmaz hikayesini paylaştık. Bu otobüsler İstanbul'un toplu taşıma tarihinde bir devrim yaratmış ve halkın kalbinde taht kurmuştu. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen aşağıdaki beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda bu otobüslerle ilgili anılarınızı veya düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Sizin için tarihin tozlu sayfalarını aralamaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın ve tarihle kalın.